Burada da yengeç satıyorlar. Barakuda burada. 19 baht barakuda. Yengeçler. Mavi yengeç. 290 baht. Evet, bu yengeçler 455 baht. Evet, burayı da biraz önce göstermiştim. Burada dilimlenmiş somon balığı ve bütün var. Evet. 720 baht kilosu. Evet, bu da dilimlenmiş. 2 kilogram 1451 baht. Evet, bu şekilde parçalanmış halde somonlar. Burada da kalamarlar var. 165 baht. Kalamar boyun diyor. Bütün temizlenmiş kalamar 245 baht. Bu şekilde temizlenmiş kalamar gene 345 185 baht. Küçükleriymiş. Küçük ahtapot daha doğrusu. Çünkü 185 baht'a küçük ahtapot yazmışlar. Evet. Burada da ahtapotlardan var. 309 baht. Yine kalamarlar var. 250 baht, 375 baht, 199 baht. Kalamarlar. Mürekkep balıkları. Evet, yine 165 baht. Kalamarlar. Dev kalamar kanadı yazmışlar. 169 baht şunlar. Evet, bütün kalamar küçük beden diyor. 112 baht. Ve balıklar var. Beyaz karides 180 baht. Yılan başlı balık demişler. 139 bahttan 80 bahta inmiş şu şekilde. Evet, balık çeşitleri 189 baht, 105 baht kilosu. Sarı kanat, yellow stripe 115 bahtla 155 baht. Evet, 179 baht, 115 baht. Burada hazırlanmış balık başları diyor. Temizlenmiş istiridyeler 145 baht. Şöyle küçük paketler 37 baht ile 25 baht arası.
Evet, kurbağa derisi 149 baht diyor. Şöyle kurbağalar burada. Evet. <clears throat> Bu balık 42 baht kilosu. 1,5 ile 2,5 kilo arası geliyormuş. Evet, 235 baht. 42 baht ile 175 baht kilosu. 1 ile 3 kilogram arasındaymış. Evet, 199 baht. Ufakları 159 baht. Evet, 800 gramla 1 kilogram arasında 185 baht. Canlı kırmızı tilapia 129 baht kilosu. Evet, bunlar da dışarılarda 80 baht civarı. Burada 95 baht. Ve balığı seçtikten sonra canlı balıklar burada el yıkama yeri var. Burada da canlı kedi balıkları satıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi 70 baht. Evet. Marketteki balık fiyatları da bunlar.